Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bayramda kendime e, balkondaki e, sandalyelere bir e, minder kılıfı dikiyorum. Ben bunu geçen sene e, sandalyenin üzerinden e, çıkarmıştım. E, sandalyenin üzerine e, kağıt koyup böyle üstünden çizerek bir kalıp elde etmiştim. E, o kalıbı da kullanarak böyle bir e, kalıp çıkardım kendime. E, bir aparasında da bu şekilde bağcıklar hazırladım. Görüyorsunuz bu bir aparasında. Bunun e, şeyi de var. Videosu da var kanalda. E, şimdi e, burayı nasıl yaptığımı söyleyeyim. Şu en uçtan e, otuz sekiz santimden bir e, işaret koydum ve düz bir çizgi çektim. O otuz sekiz santimden çizdiğim e, dikişten de e, buradan ve buradan ortasını bulup otuz santime, yani on beş on beş işaret aldım. Ve onu e, böyle filato yapar gibi e, ütüledim ve fermuarı oraya yerleştirdim. Şimdi de orayı dikeceğim. Çok üstüne düşünmeden direkt işte çıkartarak yaptım. E, kampanyalı kumaşlar almıştım. E, şöyle de göstereyim. Flamingolu ve limonlu. Kendim olduğu için çok da önemsemiyorum açıkçası. Hani aynı olsun diye. İleride birkaç tane daha alırım ve çiftlerim. Sorun değil benim için. E, artan kumaşlarım oldu. Bunları da e, runner e, yapacak gibi kestim, hazırladım. Bunlardan da e, üçgen runner yapacağım.
Ondan sonra yani hem runner hem minder, minderlerim çıkacak. E, gayet de güzel olacak. Bu kumaştan e, fazla yoktu. Bunu daha uygun fiyata almıştım. Bundan e, runner yapamayacağım ama olsun, sorun değil. Gayet güzel bir e, minderim olacak. Sonucu da size paylaşırım. E, bağcıkları da nasıl yapacağımı gösteririm. Evet, bağcıkları bağladım. E, şuralara. Fermuar olan kısma bir tane bağladım. Ve e, buralara da bu kollarının geldiği yere tekabül edecek. Bittikten sonra da üzerinde de göstereceğim bunları size zaten. Şimdi bunun üstüne şunu yüzü yüzüne bakacak şekilde kapatıp komple dikip çevireceğim. Bu şekilde bir tanesini dikmiş olacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, yüzü yüzüne bakacak şekilde kapattık. Şimdi de dikeceğiz. İçeride kaldı bütün o bağcıklar. Şimdi şöyle bir e, dikiş çektim. E, bir de overlock dikişi gibi bir dikiş çektim. Çünkü bu e, böyle kopmalar olduğunda çok çabuk tifsiyen bir kumaş. E, onun için bu şekilde yaptım. Şimdi şuradan e, çevireceğim bunu. Sonra da içine e, sünger keseceğiz. İşte bu şekilde e, süngerin üzerine koyup e, falçatayla keseceğiz. Sünger kesmeyi e, minder kılıfı e, süngeri kesme videomdan bakabilirsiniz. E, bunu göstermeyeceğim. Zaten şu anda öyle e, hani görmeniz için çekiyorum. Şimdi keselim. İşte bu kadar. Şimdi de e, kılıfımıza geçireceğiz. İşte şu kısmını bu şekilde birazcık uzun yaptım. Çünkü buradan yaslandığımızda şuraya batmasın diye. Gayet de güzel oldu.